Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Önce klimayı kapatalım. Traktör gibi çalışıyor. Klima arızalı. Lojmandayım sevgili canlar. Can sıkıntısından enteresan şeyler yapıyorum. Biraz sonra göstereceğim. Otelde çalışanlar, otel personeli, turizmciler lojmandaki mesai saatinin dışında neler yapıyor? <laughs> Onları sizlere paylaşacağım. Ne yapalım? Hava sıcak, dışarı çıkamıyoruz. Sosyal hayatımız, sosyal etkinliğimiz sadece bu harika saraydan öte temiz ve hijyen olan bu lojman şartlarında vaktimizi değerlendiriyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz? Bu mapushanede vaktimizi kendimize bir şeyler yapıyoruz. Ben ne yaptım peki? Mustafa kardeşiniz gördüğü kıyafetleri bir terzi titizliğiyle kesiyor, biçiyor. Ne hale getirdim baksana abi. Görüyorsunuz tişörtümün parçalarını arkadaşlar. <laughs> Bunu da kollarını kestim. Tam göremediniz. Biraz sonra bir gördüğünüz Jack Jonas isimli tişörtüm artık dar geliyor bana arkadaşlar. Birazcık kilo aldım tabii ki. Yurt dışından döndükten sonra otel yemekleri maalesef bizi aşırı ve kalitesiz yağlardan yemek yapıldığı için otellerde kilo alıyoruz arkadaşlar. Her ne kadar yemesek de. Bana küçük gelen medium olan tişörtlerimi small yapıyorum. Onları da biraz sonra göstereceğim. Bir tane şöyle makasım var. Her derde deva. Hem burun makası, hem dikiş makası, <laughs> hem nakış makası. Biraz sonra göstereceğim şekilde tişörtleri kesiyorum, biçiyorum, büyütüyorum. Bunu da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın kollar buradan gidecek. Yaka genişleyecek, kol gidecek ve şu aşağıdan birazcık nefes alması için tişörtü açacağım. Dar gelen tişörtlerinizi atmıyorsunuz. Bunları kesip biçerek ne yapıyoruz? Kullanıma devam ediyoruz. Lojman hayatı bizleri ne yapıyor? Psikolojimizi bozuyor. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz çalışmaya. Comoloklar tişörtümün kollarını kestim arkadaşlar. Üzerimde gördüğünüz tişörtle aynı modeldeydi. Yanları açtım. Ondan sonra şu boyun tarafı medium'lu dar geliyordu. Onu ne yaptım? Bu şekilde keserek genişlettim dostlar. Bu gördüğünüz benim meşhur tişörtüm. Bunu da aynı şekilde kollarını şöyle yanlardan genişlettim. Yaka zaten genişti. Şöyle kollara model verdik. İleriki zamanlarda bunu şuradan şöyle yine bir V yaka yapmayı düşünüyorum. Evet. Kesmeleri.
Bu sevdalar boşuna. <laughs> Mustafa Sürek kardeşinizde yetenek, kabiliyet fışkırıyor arkadaşlar. Zeka fışkırıyor. Şimdi bu gördüğünüz eskimiş ve bana dar gelen tişörtü kollarını keserek bir model vermeye çalışacağım. Arkadaşlar lütfen eskimiş ve sizlere bedene uymayan tişörtlerinizi benim yaptığım şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın buradan kesmeye başlıyorum. Biraz sonra işlem bittiğinde hepiniz çok şaşıracaksınız. Hatta bu videoyu izledikten sonra ulan biz bugüne kadar bu işleri nasıl düşünemedik diye kendinizi yerden yere vuracaksınız. Günlerce uykunuz kaçacak. Bunu nasıl düşünemedik biz ya Rabbi diyeceksiniz.
Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kolun kolu gitti. Öyle diyelim. Şimdi şuradan Siverek yollarına. Bunu da alalım. Sonracığıma devam edelim. Lojman hayatı bizleri delirtti amına koyayım. Sevdalar boşuna, ne sevdalar boşuna. Şöyle yapsak. Terzilerin piri. Terzilerin piri. Kimdir arkadaşlar? Hadi bakalım tahmin edin. Var mısın yok musun yarışmasına hoş geldiniz. Terzilerin piri kimdir? Tecavüzcülerin piri, tecavüzcü Coşkun abimiz olduğuna göre her mesleğin bir piri var biliyorsunuz. Terzilerin piri de sanırsam ki İdris Peygamber olabilir diye tahmin ediyorum, bilmiyorum. İlkokuldan kalma bilgilerimiz. Kollar böyle arkadaşlar. Comolokko. Şimdi
Medium olan ve bana dar gelen, bakın bedenini de göstereyim. Medium M. Kolları aşağıdan şu çizgiyi takip edeceğiz. Dikiş çizgisini takip ederek yaklaşık 4 parmak aşağıdan kesiyoruz arkadaşlar.
kestik. Şimdi bunu yukarı doğru kesme işlemini devam ettireceğiz. Sakın ha çekerek koparmaya çalışmayın. Hızlı bir şekilde. Ve şöyle biraz koltuk altını havalandıracağız. Evet. Sanırsam ki evet oldu. İşlem devam ediyor. Ameliyat işlemi devam ediyor. Nasıl? Kolu büyüttük. Şimdilik yine göz kararı ile bu dikişin bittiği yerden 4 parmak ve işareti koyuyoruz. Tak. İşareti koyduktan sonra yukarıya doğru çizgiyi devam ederek kesiyoruz. Hoppa. 4 parmak bitti. Şimdi bu basit işlemden sonra son bir hamlemiz kaldı. Son hamlemizi vurmadık. Vurmadan önce şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Kol büyüdü. Yaklaşık şu şekilde. Evet, şimdi dostlar. Gönül isterdi ki kamerayı hızlı alalım, hızlandıralım ama yapamıyoruz. Amatör çekim. Şu görmüş olduğunuz yaklaşık 1 santim genişliğinde ki yakayı şu çizginin altından keseceğiz.
Böyle üzerinde ufak oynamalar yaparak
Üzerinde ufak oynamalar yaparak hayatımıza renk katıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi sırta gelen alan var ya, şu arkadaki etiket. Oraya dokunmuyoruz arkadaşlar. Orasında şu göğüs gibi aşağı doğru alırsak bu sefer ipnelere benzeriz. Gerek yok. Sadece yaka tarafını V şeklinde minnacık bir şekilde kesiyorum. Bakın şunu görün. Basit dokunuş, tak gitti. Biraz daha pat. Bakın burada oldu mesela. Belli değil değil mi? Çık. Biraz daha alalım. Sonra bunu yukarı doğru döküyoruz. Yan taraftan da aynı şekilde. Bisiklet yaka tişörtlerinizi eskiden benim çocukluğumda bisiklet yaka derlerdi. Şimdi ne yaka diyorlar bilmiyorum. <laughs> Deneyeceğim. Denedikten sonra göreceksiniz. Nasıl? Oldu abi şeyler. Bundan sonra ufak dokunuşlarla şöyle çapaklarını alacağız. Çok da böyle aşırı amatör olmasını düşünüyorum dostlar. Turizm sektöründe çalışmak, otellerde çalışmak zor arkadaşlar. Yemekleri istediğimiz kalitede değil. Otel yemeklerini maalesef ölmemek için yiyoruz. Buradaki birçok arkadaşımız spora gidiyor. Niye? Çünkü sağlıklı beslenemediğimiz için dışarıdan gıda takviyesi yaparak, alarak ve spor yaparak genç arkadaşlar özellikle beden sağlıklarını koruyorlar. Öyle diyebilirim. Belki 20'li yaşlarda bunu hissetmiyorsunuz ama benim yaşıma ve orta yaş üstüne geldiğiniz zaman göreceksiniz. Kaşıntılar, mantar hastalıkları, ondan sonra kilo verememe, egzama, bulaşıcı hastalıklar. Yani uzun süre çalışırsanız, böyle 3 ay, 5 ay, 1-2 yıldan çalışmakla bir şey olmaz. Bunlar hep yaşadığımız şeyler, gördüğümüz şeyler. Yok özel güvenlik şartları şöyle, maaşlar böyle, F&B, garson, bellboy şöyle maaş alıyor, bahşiş alıyor falan anlatıyorum ama aslında onlardan önce otelcilerin personele yemek kalitesini düzeltmeleri gerekiyor. Barınma sorunu diye bir sorunumuz var. Lojman şartları görüyorsunuz ortamları. Ne yazık ki <clears throat> çağımızın çok gerisinde.
Adamın 20 tane oteli var, 30 tane oteli var. Doymuyorlar. Anlatabildim mi? Yani doymuyorlar hala. 30, 40, 50, 100 tane otelim olsun istiyor. Otel personelinin maaşlarını iyileştirmek, kaldığı yerleri iyileştirmek gibi bir niyetleri yok. Yani işletme müdürleri ne yazık ki sezonu bitirelim. Ondan sonra cema, patrona gözünü boyayalım. İşte kendi performansını ve yakın ekibinin performansını değerlendirme açısından kendilerince belki yukarıları kandırabiliyorlar. Doğru da yapıyorlar, terfi alıyorlar. Birkaç sene oyalanıp başka otele terfi ederek yüksek maaşla gidiyorlar. Ama geride maalesef enkaz bırakıyor. Çoğunluktan bahsediyorum. İyi olan oteller, iyi olan işletme müdürleri, ileri görüşlü işletme sahipleri, otel sahipleri var mı? Var. Ama ne yazık ki çok çok az sayıları. Yani lojman şartları, şu ranzalar görüyorsunuz. Tahta ranza, ahşap ranza. Oturduğun zaman kafan yukarıda, böyle oturmak zorundasın. Bir sehpan yok, bir doğru düzgün internetin yok, tuvalet banyo göt kadar, bildiğin göt kadar yani bunu esprisine söylemiyorum. Onu eski püskü temizliğini sen yapmak zorundasın. Yapmak zorundayız ama yani eskidiği zaman, çünkü yıllardır ben kullanıyorum, gidiyorum kırıp döküp, benden sonra gelen de kırıp döküp gidiyor. Artık bizim bireysel olarak kendi gayretimizle temizleyeceğimiz veya tamir edeceğimiz durumları aşmış durumda lojman ortamları. Bütün hepsinden bahsediyorum. Burası için söylemiyorum. Şimdi papaz olmayalım yönetimle. Genel anlamda söylüyorum. Ben şu anda memnunum. Tabii ki ekmek parası katlanıyoruz. Ama herkes katlanıyor. Fakat yani 2025 yılında bu görüntüler, bu yaşam şartları bizlere yakışmıyor. Bunları devletin el atması lazım. Neyse boş ver bu işleri. Ciddi şeyler konuşmayalım şimdi, biraz selam kelam taşak muhabbeti. Evet dostlar, durum bundan ibaret. Araya da sıkıştırdık mesajımızı. Hadi bakalım tişörtümü giyeyim, ondan sonra son durumu göstereyim size. Olay bundan ibaret. Kaliteli tişörtümü ne hale getirdim. Bir boka benzemedi diyeceğiz ama ufak rötuşlarla bunları düzeltiriz. Bunları dışarıda giymeyi düşünmüyorum <laughs> arkadaşlar. Bu şekilde dışarıda gezmek gibi bir niyetim yok. Sadece bana artık dar gelen ve atmak zorunda kalacağımı düşündüğüm tişörtümü bu şekilde bir sezon daha giyebilirim. Lojmanda affedersiniz giyeceğiz veya işte otele yemeğe giderken falan. Havalar çok sıcak. Sıcak havalarda daracık kıyafetler bizi daraltıyor. Evet dostlar, yemek saati geldi. Yemeğe gitmem lazım. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Lojmanlarda şu daha güzel oldu aslında. Lojmanlarda böyle kendimizi oyalıyoruz. İtalya'ya gidelim yakında. Roma, Roma, Sardunya adaları, oraları keşfedeceğiz. Evet dostlar, benden bu kadar bugünlük. Bu videoda bu kadar saçmalık yeter. Gördüğünüz gibi bir turizmcinin, bir otelcinin günlük yaşamını, lojman yaşamını, ciddi surata bak, anlatmaya çalıştım.
Başta turizmci arkadaşlar olmak üzere beni dinleyen bütün arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum. Takip etmeyi unutmayın. Gelecek saçma ve berbat videolarda görüşmek üzere. Antalya'dan hepinize selamlar gönderiyorum. Paka paka dasvidanya.